Merhaba arkadaşlar, ben Bedelkin. Klan Savaşları'nın yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz diyorum. Kürt Klan'la karşılaştık. Onlar 86'da kaldı. Biz 118'de kaldık. Hemen bir numarayla başlayalım. Bir numaraya Süleyman'ın saldırısı var. Bakalım Süleyman ne yapmış? Kraliçeyi yürütmeye başlamış. Duvar kırıcıları göndermiş. Oradaki duvarı kırmış. Kraliçe satar gibi olmuş. Orada bir hışımla duvar kırıcıları falan göndermiş. Tekrardan içeriye yöneliyor kraliçe. Amacı kartalı kesmek. Atlama büyüsü geliyor. Kral, atıcılar, 4 tane cadı, klan kalesinden devler. Klan kalesi için zehir büyüsü, 7. seviye dal kovuklar varmış. Koruyucunun yeteneği. Orada bir öfke büyüsü daha. Devler olduğu gibi duruyor. O şifacılar yaşadığı sürece zaten diğer savunma birimlerini de alacaktır. Süleyman'ın ellerine sağlık diyelim. Güzel bir saldırı olmuş.
Hemen 2 numaraya geçelim. 2 numarada Ayşenur var. Bakalım Ayşe nasıl saldırmış. Bebek ejderiyle temizliğe başlamış. Ardından sağ üst kısımdan biraz koruyucusunu göndermiş. Oradaki altın ve iksir toplayıcıları temizliyor. Ordusunun dışarıya kaçmasını istemiyor. Duvarı kırdı. Ordusu içeriye doğru, bir kısım atıcısı dışarı kaçtı. Orada bir öfke büyüsü. Klan kalesi için zehir. Kraliçe içeriye girdi. X yayına vuruyor. Koruyucunun yeteneği geldi. Ve tazı balonlarını gönderiyor. Kartal da inmiş oldu. Cehennem Kulesi de alındı. Kraliçe hala yoluna devam ediyor koruyucuyla birlikte ama canı bayağı azaldı ve kraliçe güm. Orada bir dondurma büyüsü. Köyde hiçbir şey kalmadı. Gerçi düzenleri bayağı kötüymüş. Bir de büyü arttırmış. Tebrik ediyoruz Ayşe'yi. Ellerine sağlık diyelim. Gerisi temizlikten ibaret. Hemen diğer savaşımıza geçelim. Bakalım sırada 2 numarayı izledik. 4 numara var. 4 numarada yine Süleyman var. Süleyman yine kraliçe yürütüyor. Koruyucusuyla birlikte ilk duvarı kırdı. Kraliçe gidecek mi? Yeteneğini kullandı.
Orada atlama büyüsü bebek ejderiyle ordusunun gitmesini istemediği yeri kesiyor. Klan Kalesi geldi. Klan Kalesi için zehir büyüsü taktikte çalışıyor. Bu arada ordusu ikiye bölündü diyebiliriz. Ortada buluşacaklar herhalde üçlendiğine göre. Kral sizlere ömür. Kraliçe devam ediyor. Vallahi burayı nasıl üçlemişse bravo, o taktik çalışırken oradaki dal kavuk bayağı iş görecek herhalde. Kartalı o mu alacak bakalım. Koruyucu en son alıyor. Süleyman'ı tebrik edelim. Güzel bir saldırı olmuş ordusunun dağılmasına rağmen. Sırada 5 numara var. 5 numarada Egemen var. Bakalım Egemen ne yapmış? Bebek ejderiyle yukarıdan temizliğe başlamış. Koruyucusunu da attı sol kısımdan.
Kral, kraliçe, klan kalesinden atıcılar mı artık devler mi hangisi çıktı göremedim. Klan kalesi için zehir büyüsü koruyucusunun yeteneği geliyor orada. Ordu sağa doğru gitmeyi seçti. Kraliçe X yayını alabilecek mi? Aldı. Klan kalesine vuruyor. Orada büyük bir ihtimalle gidecektir. Okçu kulesi onu tuttuğu için. Bu arada tazı balonlar çoktan gelmeye başlamış. Orada cehennem kulesi için dondurma büyüsü geldi. Şifa büyüsüyle balonlarını destekliyor. Güzel bir saldırı olmuş. Egemen'i tebrik ediyoruz. Ellerine sağlık diyelim. Oradaki büyücü de balonları bayağı bir çarpmış. Yani bir hava bombası çıksa balonlardan eser kalmayacak. Geri kalanı temizlikten ibaret. Hemen diğer savaşımıza geçelim. Kaç numarayı seyredecektik? 14 değil. 16'yı seyredecektik. 16'ya Ahmet saldırmış. Ahmet kraliçe yürütmeye başlamış. Orada büyücü kulesi kraliçeyi tutmadığı için duvar kırılmamıştı. Şimdi kırdı. Rakip kraliçeyi de kralla halletti.
Orada şifacılar bayağı bir hava savunmasının hışmına uğramış. Yani şuradan geçen kraliçe önündeki şu hava savunmasını vurmak yerine bu tarafa gidip vurması da kraliçenin yeteneği geliyor. Biraz saçma geliyor. Oradaki X yayını da alıyor. Tazı ve balonlarını göndermeye başladı. Sağ üst kısımdan son kalan topu da alıyor balonlar. Ahmet'in ellerine sağlık diyelim. Güzel bir saldırı olmuş. Doğukan var. Doğukan'ı seyredelim. Cadı yürütmüş Doğukan. Ordusu içeriye yöneliyor.
Sağ kısımda cadılar kalmamış. Onların arkasındaki şifacılar da golem atıcı ordusunu takip ettiği için sol kısımdan cadı ve kraliçesi ilerliyor. Elindeki büyücüleri de yukarıdaki birimleri alması için göndermiş. İki savunma kaldı golemin tanklığında. Onlar da alınıyor. Doğukan'ı tebrik ediyoruz. Güzel bir saldırı olmuş. 18 numaraya geçeceğiz. 18 numarada bir başka Ahmet. Klanda Ahmet çok. Ahmet kardeşim bakalım. Burada yine cadı golem saldırısı var. Yeri geldiği zaman çok iyi iş yapıyor bu ordu. Bazen de çok büyük patlıyor. Klan kalesi için zehir büyüsü geldi. Adeta orta tarafı yardı geçti. Atıcılar falan rakip kraliçeyi aldılar. Kralın yeteneği gelmişti.
Sol taraftan hala şifacıların desteğiyle cadılar yürüyor. Sağ kısımdan da öyle. Da kraliçenin yeteneği mevcut. Şimdi geldi yeteneği. Bir iyileştirme, bir zehir, bir iki tane de büyü ve asker arttırmış. Tebrik ediyoruz Ahmet'i. Eve dönebiliriz. Bu klan savaşından izleteceklerim bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, mutlu kalın.